Seni prenses olmadan önce tanımıştım.
Ben de seni daha tanımadan rüyalarımda görmüş, aşık olmuştum.
Gerçek mi bu? Beni biraz olsun seviyor musun?
Filiz Akın, Türk sinemasının en önemli ve en zarif figürlerinden biri olarak geçirdiği yıllar boyunca hem sinema dünyasına hem de izleyenlerine derin izler bıraktı. Bugün Türk sinemasının altın yıllarından birine veda ediyoruz.
Silahlar ancak bir metrese karşı kullanılır. Namuslu bir kadına karşı değil. Tabii bu korkunç silaha karşı dürüst kadının da bir silahı vardır Abdülkerim Bey.
Filiz Akın'ın vefatını duyduğumuzda yalnızca bir oyuncuyu kaybetmekle kalmıyoruz. Aynı zamanda bir dönemin ruhunu, güzelliklerini ve duygusal derinliklerini kaybettiğimizi hissediyoruz. Onun hayatı sadece sinema perdesinin ardında kalan bir başarı değil, aynı zamanda Türk halkının kalbinde sonsuza dek sürecek bir yer edinmiş hikayedir. Filiz Akın'ın doğuşu ve ilk yıllarına dönüş. Filiz Akın iki Ekim bin dokuz yüz kırk üç tarihinde Ankara'da doğdu. Birçok büyük sanatçının çocukluk yılları zorlayıcı, geleneksel aile yapıları içinde şekillenirken Filiz Akın'ın yaşamı da bu biçimde başladı. Ancak sanata duyduğu ilgi onu başka bir yola, farklı bir dünyaya yönlendirdi. Ailesi ona iyi bir eğitim alması gerektiği düşüncesiyle klasik bir yaşam biçimi sunduysa da Filiz küçük yaşlardan itibaren tiyatroya ve müziğe olan ilgisi dışa vurdu. bin dokuz yüz ellili yıllarda sinemada yükselmek isteyen genç bir kadının karşılaştığı tüm zorluklara rağmen Filiz Akın hayalini gerçekleştirebilmek için her engeli aşmayı başardı. Ankara'daki eğitimini tamamladıktan sonra İstanbul'a gelen Filiz, ilk adımlarını atarken sinemadaki şansını denemek üzere Yeşilçam'a doğru yol aldı. O dönemde Türk sinemasının en parlak yıldızları arasında yer almanın ne kadar zor olduğunun farkındaydı. Fakat onun içindeki azim ve yetenek bu zorlukları aşmak için yeterli oluyordu. Sinemaya giriş ve başarıları. Filiz Akın'ın sinema kariyeri bin dokuz yüz altmışların sonlarına doğru Yeşilçam dönemiyle paralel olarak şekillendi. İlk filmi Vesikalı Yarim bin dokuz yüz altmış sekizde büyük bir çıkış yakaladı. Bu film Türk sinemasının en tanınmış ve en prestijli yapımlarından biri haline geldi. Filiz Akın ilk kez kamera karşısına geçtiğinde dahi gösterdiği doğal oyunculukla sinema dünyasının ilgisini çekmeyi başarmıştı. Ancak o dönemde güzellikleriyle dikkat çeken birçok kadın oyuncu olsa da Filiz Akın'ı özel kılan sadece fiziksel güzelliği değil, derin oyunculuk yeteneği ve kişisel zarafeti oldu.
Kendisini yalnızca dış görünüşüyle değil, rol aldığı her filmdeki içsel gücüyle tanıttı. Filiz Akın sinemadaki ilk yıllarında oynadığı rol karakterleriyle Türk sinemasının değişen yüzünü yansıttı. O zamanın toplumsal yapısı ve sinemanın yolculuğu içerisinde Akın pek çok türde filmde rol aldı. Dramadan komediye, romantizmden psikolojik gerilimlere kadar geniş bir yelpazede izleyiciyle buluştu. Her bir filmde yalnızca fiziksel değil, duygusal anlamda da izleyicisini derinden etkileyen bir performans sergiledi. Sinemada Filiz Akın'ın yerini almak. Filiz Akın'ın sinemadaki yeri her geçen yıl daha sağlamlaştı. bin dokuz yüz altmışlar ve bin dokuz yüz yetmişlerin başı Türk sinemasının en parlak ve aynı zamanda en üretken yıllarıydı. Yeşilçam dönemi adeta bir altın çağ yaşıyordu. Filiz Akın sinemadaki baş döndürücü yükselişiyle o dönemin yıldızları arasında kendisine ayrı bir yer edindi. bin dokuz yüz yetmişli yıllarda artistliği yalnızca bir iş olarak görmeyen, bunu yaşamın bir parçası haline getiren Filiz Akın, sinemanın yalnızca bir eğlence değil, bir duygu paylaşımı, bir toplumun hikayesini anlatma aracı olduğunun da farkındaydı. O, filmlerinde hem bireysel dramaları hem de toplumsal gerçeklikleri birleştiren bir oyuncu oldu. Büyük başarılar ve unutulmaz performanslar. Filiz Akın'ın Türk sinemasına kattığı unutulmaz eserler arasında Sokak Kızı bin dokuz yüz altmış yedi, Bir Genç Kızın Romanı bin dokuz yüz yetmiş bir, Yalancı Yarim bin dokuz yüz yetmiş üç, Aşk ve Tesadüf bin dokuz yüz yetmiş dört gibi önemli yapımlar bulunmaktadır. Bu filmlerdeki performansları izleyiciyi yalnızca dışsal bir güzellikle değil, ruhsal bir içsel derinlikle de etkileyen bir oyunculuk anlayışını hayata geçirdi. Oynadığı her karakter izleyicinin kalbine dokunmayı başardı. Özellikle Bir Genç Kızın Romanı adlı filmdeki oyunculuğu dönemin en önemli sinematik başarıları arasında sayılabilir. Filiz Akın burada genç bir kızın dramını son derece içten ve doğal bir şekilde canlandırarak izleyenleri derinden etkileyen bir performans sergilemiştir. Aynı şekilde Yalancı Yarim ve Aşk ve Tesadüf gibi filmlerdeki aşk hikayeleri onun sinemaya kattığı duygusal derinliği simgeliyor. Filiz Akın her filmde yalnızca bir karakteri oynamadı. Karakterin ruhunu, düşüncelerini, duygusal evrelerini izleyiciye aktarmayı başardı. Sinema dışındaki hayatı ve sanata katkıları. Filiz Akın sinemanın dışındaki hayatında da önemli projelere imza atmış bir isimdir. Sosyal sorumluluk projelerine olan duyarlılığı ve toplumsal konulara olan ilgisiyle de tanınmıştır.
Sinemanın yanı sıra sanatın farklı dallarında da faaliyet göstererek sadece bir oyuncu olmanın ötesinde bir sanatçı kimliği kazanmıştır. Sanatını toplumun iyiliği için kullanan, kültürel ve sanatsal değerleri ön planda tutan Filiz Akın, genç nesillere de ilham kaynağı olmuştur. Filiz Akın'ın efsanevi mirası. Filiz Akın yalnızca bir oyuncu değil, aynı zamanda bir kültür elçisi, bir zamanının sembolüdür. Sinemaya kattığı duygusal derinlik onun oyunculuğunda gizlidir. O yalnızca kendisiyle değil, toplumsal hayata da dokunan bir isimdi. Her bir filmi Türk halkının yaşam tarzını, duygusal yapısını, aşk, kaybı ve umudu yansıtan birer kültürel değer taşıyor. Sinemadaki başarısı yalnızca izleyicilerin gönlünde değil, Türk sinemasının tarihindeki köşe taşlarında da yerini almıştır. Filiz Akın'ın sonsuz etkisi ve anısı. Filiz Akın bugün aramızda olmasa da Türk sinemasındaki iz bırakan performansları ve sanata olan katkılarıyla yaşamaya devam edecektir. Türk sinemasının en önemli ve en derin oyuncularından biri olarak Filiz Akın'ın vefatı yalnızca onun yakın çevresi ve ailesi için değil, tüm Türk halkı için büyük bir kayıptır. Ancak onun geride bıraktığı film külliyatı her zaman izleyicilerinin kalbinde canlı kalacak, izlenmeye devam edecektir. Türk sinemasının altın yıllarını yaşatan ve o yılların en önemli yıldızlarından biri olan Filiz Akın, sanatıyla, zarafetiyle ve duygu dolu oyunculuğuyla efsaneleşmeye devam edecektir. Filiz Akın'ın yaşamı, bir dönemin Türk sinemasının ve toplumsal yapısının en güzel ve en dokunaklı yansımasıydı. Her bir rolü, her bir filmi yalnızca birer sinema eseri değil, aynı zamanda bir kültür mirasıydı. Onun bu mirası, Türk sinemasının en değerli hazinelerinden biri olarak kalacaktır. Bu tarz içeriklerin devamı için kanalımıza abone olup videomuzu beğenip görüşlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.